Kızılcık Şerbeti'nin pembesi Sibel Taşçıoğlu'nun, dizide zehirlenerek ölmesi sonucu, dizi kadrosundan çıkartılmıştı. İki Pembe'siz Kızılcık Şerbeti reyting sonuçları nasıl geldi? on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihindeki total izleyici grubunda günü zirvede tamamlayan yapım Kızılcık Şerbeti oldu. Hemen ardından Esra Erol'da ikinci sıraya yerleşirken, Arka Sokaklar üçüncü sırayı aldı. A B kategorisinde de liderlik yine Kızılcık Şerbeti'nin oldu. Dizinin özet bölümü listede ikinci sırayı alırken, Bir Zamanlar İstanbul ise üçüncü sırada yer aldı. Buna göre izleyici, dizinin karakterlerine olduğu kadar hikayesine de bağlılığını gösterdi. Haftaya yayınlanacak olan bölümün reyting sonuçları da merakla bekleniyor. Hafta Cuma günü yayınlandığı tarihten sonra reyting sonuçlarını kanalımızda bulabilirsiniz.